Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber serileme işlemi yapacağız. Eşit serileme fonksiyonu seçilir. Noktaya alt tuşla basılı tutarak sürükle bırak işlemi yapılır. Sistem ilk olarak 1 santim ölçü verir zaten. Burayı da hangi yönde istiyorsam o şekilde sürükle bırak işlemi yapacağım. Artık kol tepe noktama geldim. Alt tuşla basılı tutarak tekrardan sürükle bırak yaptığımda buradaki değeri 0.5 olarak değiştireceğim. Şu an hala sistemimde 0.5 kayıtlı. Omuzlarımı da bu şekilde çıkartacağım. Yaka açmak istediğimizde tekrar alt tuşla basılı tutarak yukarı yönde sürükle bırak işlemi yapıyoruz. Burada 0.20 veriyorum. Yakamızda çıkartmak istediğimizde yine alt tuşu ile birlikte sürükle bırak yaptığımızda tablomuz açılıyor. İstediğimiz değer verildikten sonra işlemimiz bitiyor. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.